Bugün de annemle Gamze'lere geldik. Hava da böyle güllük güneşlik olunca çocuklarla birlikte parka çıkalım dedik. Tabii ki birazcık soğuk ama böyle güneş de varken yazın son günlerinde. Değil mi kızım? Güneşleniyor musun sen anneciğim?
Aslan kuş.
He?
Bunu giy bakayım.
Annem de burada aslan taşı sallıyor. Burada da bir tane tosuncuk güneyimiz var. Oh, o da güneşleniyor. Böyle kuzenler güneşleniyorlar. Ay güneş gelince nasıl bir maşallah sana, maşallah, subhanallah. Hepsi birbirinden güzel bizim çocuklarımız ya. Maşallah ya. Tüm çocuklar güzel. Maşallah hepsine, subhanallah. Heh, güneşlen kızım. Birazcık parkın tadını çıkaralım şu güneşin. Ondan sonra da eve doğru gideriz. Bugünümüz de böyle geçiyor değil mi kızım? Değil mi anneciğim? Hı? Kalkmak mı istiyorsun? Sen de sallanmak mı istiyorsun?
Çok kayıp öne geliyorsun Aslan.
He aşkım? Kayacak mısın? Oh. Biraz daha büyümen lazım anneciğim onlar için. Tamam mı? Halacığım. Halam. Aslanım. Sen parklara mı geldin? Sen sallanmalara mı geldin? Kuşum benim. Hı? Oy. Oh.
İnatçı.
Benimki hemen ağlıyor. Kızım buradayım anneciğim. Bak bak kuzenin de burada. Kız. Şşş. Kumruşçuk. Sen dışarılarda olmayı sevmedin mi aşkım? Bak bak bak. Aç çimziğini. Oh. Güneşlen aşkım birazcık. Arkadaşlar biz şöyle çekirdek yemeye durduk yani annem ben Gamze. Şöyle birazcık arkamızı döndük. Bu kuzum ağzında ekmekle salıncakta uyuyakalmış. <laughs> Ay kurban olurum ya vallahi. <laughs> Nasıl yormuşsak çocuğu. Ay şimdi annem onu kucağına alacak da hemen eve gideceğiz ya. Ay kuzuşum benim maşallah sana. Anam arkadaşlar fellik fellik gezmenin sonucu çok yorulmakmış. <laughs> Ay eve geldim işte bir pilav yaptım hemen. Bir dakika şöyle size göstereyim. Şöyle şehriyeli bir pilav yaptım. Çok güzel oldu. Buraya da soğanları ve biberleri koydum.
Kavruluyor. Şey yapacağım. Menemen yapacağım burada da bu akşamlık. Böyle bir yemek olsun. Ay çok yorulduk. Böyle pratik bir şeyler olsun dedim. İşte gelirken de annemle BİM'e uğradık. Limonata aldık. Ondan sonra salça malça eksikti. Onları aldık ama onları göstermedim size. Hemen hızlıca çünkü mutfağa girdim. Annem de Kumru'yu uyuttu o arada. Kumruşko da uyuyor. Ben de soğan ve biberin kavrulmasını beklerken annem de domates soymaya geldi yardıma. Dedim ki 2 dakika şöyle hemen neler yaptığımı anlatayım size. Ama çok yoruldum. Yani Kumru'nun arabası olmasına rağmen, arabayla gezdirmemize rağmen bayağı bir yoruldum. Ve hatta sanki şu gözüm birazcık kanlanmış gibi. Bilmiyorum, bana öyle geldi. Oynatma. Evet, şimdi yemekten sonra dün size söylemeyi unuttum. Teyzem gelince şey getirmiş. Böyle helva getirmiş. Ben de onu değerlendirmek için babamı aradım. Dedim ki baba gelirken bir dondurma al. Dün de size göstermeyi unutmuşum. O yüzden şimdi yemekten sonra da tatlı olarak bunu değerlendirelim dedim böyle. Onların sunumunu yapıyorum şimdi. Annem, babam, ben. Birlikte tatlılarımızı yiyelim dedik. En son üstüne de şeyi koyabilirim. Ceviz vardı evde. Cevizle de birazcık daha da süsleyebilirim. Kumruş da geldiğimizden beri maşallah uyuyor. Bayıldı. Çocuğum gezmekten bayıldı vallahi. Dondurmayı da buzluğa koymamıştım. Şöyle üst kata koymuştum. Erimiş. Evet, böyle güzel güzel. Anam sinek kondu. Nereden kondu? Pis sinek.
Şöyle cevizini de dökelim. Bol bol. Bence gayet güzel oldu. Ertesi günden günaydın arkadaşlar. Kumruşum burada. Uzanıyor, keyif yapıyor. Ben de size şu kargolarımı göstereyim. Instagram'da Cem Özkök biliyorsunuzdur. Foşur foşur adam diye geçiyor. Onun lavanta yağlarından aldım böyle temizlik için. Ben bir tane aldım aslında. Bir tane de hediye göndermişler. Vallahi çok hoşuma gitti. Şöyle ben de birini anneme bırakacağım. Hediye geleni. Annem de şöyle bir deneyelim istedik. Daha çıkaramadım. Anne şunu şuradan çeksene. Şöyle boyutu aslında böyle bayağı bir ufak. Ama şöyle Vileda kovasına böyle bir iki damla damlatıyorsunuz. Şöyle damlatıyorum birkaç damla. Böyle. Bayağı da kokusu etkili. Ay kumruşum ağlıyor.
Ama nasıl koktu? Güzel koktu.
Değil mi? Annem de çok beğendi.
Ama kaç?
Vallahi çok güzel koktu. Biz kokusuna bayıldık. Bir de bunu benim arkadaşım da kullanıyordu daha önce, Dilara. O dedi ki hani 4-5 damla damlatınca çok kokuyor. Ben o yüzden daha az damlattım. Şu an böyle kokusu gayet güzel değil mi anne? Annem çok beğendi kokusunu. Allah şimdi bütün evi biz de foşur foşur silelim. Evet, sizi en son Vileda'yla temizlik yaparken bırakmıştım. Ondan sonra annem Gamze rahatsızlandığı için Gamze'ye gitti. Ben de yemek yaptım. Böyle bir türlü yaptım. İşte sebzelerden patates, patlıcan ve kabak. Kumru da uyuduğu için minimum ses yapmaya çalışıyorum. Onu zar zor uyuttum. Az önce annem geldi. Akşam yemeğini falan yedik. Şimdi ben dedim ki bir tatlı yapayım. Yarın misafirimiz gelebilir. Yani duruma göre. Aradılar, gelecekler büyük ihtimalle. Ben de hemen dedim ki bir tatlı yapayım. O da yarına hazır olsun. Kumru da uyumuşken şöyle bal kabağını şerbetlendirdik. Bunu zaten bal kabağını şekerle birkaç saat bekletip ondan sonra altını yakıyorum kabak pişene kadar. Burada da ben bir muhallebi hemen yapıyorum. Şöyle dibi tutmasın. Arada karıştırıyorum ki.
Böyle bal kabaklı muhallebi yapacağım. Aralarına da bisküvi koyacağım. Bakalım, ben bunu birkaç sene önce daha bekarken yapmıştım en son. Şimdi de tekrar böyle bir aklıma geldi. Buzlukta kabağı görünce hemen değerlendirmek istedim onu da. Geçen normalde sadece bal kabağı tatlısı yapmıştık biliyorsunuz ki. Onu da hemen öyle değerlendireyim dedim ki böyle bir hazır olsun. Bakalım en son görseli nasıl olacak, sizinle paylaşırım. Şimdi bardağımın alt kısmına bisküvi ve muhallebimden koydum. Böyle kısık sesle konuşuyorum ki Kumru uyanmasın. Çünkü seslere çok aşırı duyarlı, hemen uyanıyor. Muhallebinin üstüne şöyle bal kabağını aldım. Burada ezdim çatallarla. Buraya koydum. Şimdi bununla da bunun üstünü tamamlayacağım. Üstüne de tekrar bisküvi ve muhallebi koyup en üstünü süsleyip dolaba atacağım. Bu akşamlık gece mesaim bu kadar. Yarın benim yüzümü kara çıkartmazlar umarım. Tadı tuzu güzel olur diye düşünüyorum. Kumruşumla size günaydın demek istedik. Günaydın ne anneciğim? Günaydın. Annemdeyiz yine zaten. Kahvaltı hazırlığımız şöyle var. Oh, şapkası ne oldu? <laughs> Şimdi patates kızartıp yumurta haşlayacağız. Bir de ben sosis yapacağım. Ondan sonra dün demiştim zaten kabak tatlısını yaparken misafirlerimiz gelecekti. Biraz erken gelecekler. Kahvaltıyı da birlikte yapalım dedik. O yüzden de böyle kahvaltı hazırlığımız da bir yandan sürüyor. Kumruş, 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 kumruş azıcık salyalarını akıtmış, tükürmüş. He kızım, silelim mi onları anneciğim? Şimdi ben seni anneanneye vereyim, ben mutfağa geçeyim, tamam mı? Hadi mutfakta görüşürüz.
Ne çekiyor ya?
Evet, biz de misafirlerimizi yolcu ettikten sonra annemle şöyle bir AVM'ye gidelim dedik. Kumruşko arabada yine uyuyakaldı. Biz de AVM'ye yaklaştık zaten. Böyle Kumru'ya birazcık oyuncak, birkaç kışlık bir şeyler bakayım dedim. Şöyle AVM de hemen şurada. Oraya doğru gidiyoruz. Bakalım güzel bir şeyler bulabilirsek alacağız inşallah. Ay, annem şu ayakkabıyı çok beğendi. Biraz daha gezelim. İkinci ürüne %40 indirim varmış Filo'da. Eğer ikinci bir ürünü beğenirsek de belki alabiliriz. %40 indirimle uyguna gelebilir. Şu anki fiyatı bu. Güzel. Kızım niye bu kadar sinirlisin? <laughs> Hadi gel Madame Coco'ya girelim.
Ay sonunda eve geldik arkadaşlar. Ben çok yoruldum. Aa, Kumru. <laughs> Kumru'yu yatağına yatırdım. Sallanıyor. Ama böyle şey, beni al beni al çağrışları var. Kızım birazcık dur. Uyuyacak. Böyle yolda uyuyamadı. Şimdi size hemen böyle kısaca aldıklarımı göstermek istiyorum. Şuradan başlayayım. Bu arada bunların içinde hem benim aldıklarım var hem annemin aldıkları var. Normal ben hepsini göstereyim. Zaten gösterirken annemin aldıkları diye söyleyeceğim. Bunu mesela annem Kumru'ya aldı. Patik. Burada giysin diye. Sonra ben Bargello'dan Instagram'da çok çok gördüğüm bir tane şey aldım. Vücut spreyi. Kumru'nun bezi bitmişti burada. Son 10 tane bezi kaldı. O yüzden yarı yolda kalmamak adına şöyle ufak bir paket bezi aldım. Zaten bu da bitince büyük ihtimalle numarasını değiştiririz. Bir numara büyüğe geçeriz diye düşünüyorum. Burada birini ben aldım. Birini annem aldı. O yüzden bunları da kenara atıyorum. Hop, düşmeyin. Bunlar annemin. Bunu ben aldım. Burada annemin suyu varmış. Bunu ben aldım. Bu banyo lifi ve şeymiş bu. Sabunluymuş. İçinde sabun varmış. Bunlar yeni çıkmış. O yüzden bundan bir tane aldım denemek için. Şunu en son açacağım. Ben yokken kargom gelmiş buraya. Ay anne şunu çıkarsana. <laughs> Çok ağır. Çıkıyor. Ay belim öyle bir ağrıyor ki. Kopmuş belim gerçekten. Bunu annem aldı kendine eşarpları için. Dolap içine düzenleyici. Şöyle koyalım. Bunu kumruşuma aldım. Zeka kartları. Bundan sonra günlük etkinlikler yapacağız kızımla. O yüzden bunu bebişime aldım. Bunlar ağız mendilleri kumruşun.
Şöyle. Madame Coco'da %50 artı %50 indirim vardı. Yani bu şey oluyor. Etiketin yarısı. 1000 liralık bir ürün aldınız. Etiket fiyatı 1000 lira. Yarısı 500 lira. 500'ün yarısı 250 lira ödüyorsunuz. Hani öyle düşünün. %50 artı %50. Mesela bu bardaklar 75 liraya geldi. O yüzden bir Barış'a bir bana böyle bardaklar aldım. İkimiz de kullanırız diye. Renkleri de çok hoşuma gitti. Zaten takım yapacak kadar yoktu yani. Hani her model bardaktan birer tane farklı farklı modeller vardı. Ben böyle iki tane aldım. Sonra bunları annem aldı kendine. Dolap içi kokular. Bunlar çok güzel oluyor biliyorsunuzdur. Ve fiyatları gerçekten uygundu. Sonra tabak aldım iki tane. Birisinin deseni şöyle. Birisinin deseni de böyle. Bunların da tanesi 100 liraydı. Vallahi hani pazarda bile bu fiyatlara satılıyor. O yüzden bunlardan da iki tane aldım. Bunlardan takım yapılabilirdi ama ben böyle karışık desenlerden çok takım sevmiyorum. Hani arada kullanmak için. Normal takımlar, hani sade düz modeller daha çok hoşuma gidiyor. O yüzden öyle takım yapmadım. İki tane aldım. Arada hani böyle sunum yapmak için, Instagram'a falan fotoğraf çekmek için kullanırım diye aldım. Ondan sonra şunları atayım hemen. Şöyle. Dur kızım, anneannen geliyor şimdi. Emziği düştü kızımın. Bir de annem banyo paspası aldı. Şöyle çıkartmayayım da. Şöyle ufağı ve büyüğü. Bu renkte banyo paspası aldı kendisine. Onu da şöyle koyalım. Hoppala.
Balığı doğrayan belki balığın
Ve ben yokken kargom gelmiş. Kumru'ya bebek arabasının içine şey almıştım, yastık. Onlar gelmiş. Onu da size göstereyim hemen.
fasulye ile
Kumruşum, geliyorum hemen aşkım.
içine sardım. Piramide de fasulyeyle tabağın kenarına sıktım.
Ha. Ne bilmiyorum. Önlük mü bu?
Fasulyeyle kızılcık tarhanası.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Balığın üzerinde tarhana, maydanoz, nane ile kendim
Yorumlarda bakarım. Ama şöyle. Anne, bunun dokusuna bak bakayım nasıl? Yumuşaklığı, pofuduk mu?
Hmm.
Sesli söylesene anne.
Yok şey orada baktığımız daha yumuşaktı.
He. Biz şeyde baktık. Nerede bakmıştık?
Ebebek.
Ha, Ebebek'te. Ebebek'te annem böyle bir şey gördü. Ona baktı, böyle dedi ki dokusu çok güzel dedi. Hani benim de sipariş verdiğimi bildiği için. Özlem bunun dokusu çok güzel, yumuş yumuş dedi. Hani böyle kaliteli bir şeydi. Ondan sonra ben de dedim ki baktım fiyatına 500 liraydı orada. Aynı böyle ama modeli sadece şey dokusu daha böyle kalın, daha ele geliyor. Ondan sonra dedim ki anne ben 189 liraya sipariş verdim Trendyol'dan. Bir de onun dokusuna bakalım gelince dedim. Ondan sonra şimdi annem diyor ki o diyor daha iyiydi. Vallahi bilmiyorum, kararsız kaldım hani. Şimdi bu 189 liraydı. Bu da çok kötü mü anne?
Çok da kötü değil.
Kullanılır mı?
Yani.
Ha. Yani bunu da kullanabiliriz. Arada bayağı bir fark var çünkü. Bence bu da iş görür. Ve ben bundan iki tane aldım. Bir Kumru'nun beşiğini biliyorsunuz, ana kucağını. Bir onun içine aldım. Bir bebek arabasının içine aldım. İki tane aynı poşetten iki tane var. Bunları da böyle. Aldıklarımız da bu kadar arkadaşlar. Vallahi yorulduk ettik geldik. Kapanışımını da burada böyle yapayım bu şekilde. Beni izlediğiniz için, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Şuraya bir video bırakıyorum. Buraya da bir video bırakıyorum. Onları da izleyip beğenirseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.